Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni bir karakter çıkma videosundayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bana hemen Gale çıktı arkadaşlar. Daha demin şey videosunu yapmıştık, ne derlerdi? Yusuf'un Leon çıktı videosunu yapmıştık arkadaşlar. Evet. Ondan sonra hemen Gale çıktı. Gördüğünüz üzere hemen şimdi de oynayalım. Raf savaş topuna girdik değil mi? Evet. Ben susacağım arkadaşlar, siz tadını çıkarın. Ulti mi boşa gitti benim? He. Atamadım ya arkadaşlar. Sakın ulti atma. Tamam. Kolut'un amcası <laughs> aklıma geldi ya. Ulan kanka sen uydurdun değil mi? Yusuf uydurmuştu arkadaşlar. Şu anda biz konuşmuyoruz, merak etmeyin. Bot 1 hakikaten bot. Şu Colt'u hiç sevmiyorum arkadaşlar. İyi ki o çıkmadı ha. O da çıkma ihtimali vardı. O çıkmadı iyi ki. Surge'ü de sevmiyorum. Yani bu çıktı diye ölmüyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Gale'ın ultisi zaten bayağı bir işe yarıyor. Nasıl öldürdü lan o beni? Bana gelmeyecek diye orada durdum var ya. Siz tadını çıkarın dedim. Çıkarın dedim. Daha çok konuşuyorum bu videoda. Küfür etti lan, oh shit dedi. FUCK'da diyor arkadaşlar. Anlamışsınızdır siz. Bunu birleştirin. İngilizceden çevirin Türkçe'ye. Görürsünüz arkadaşlar. Bunu da diyor. Ben kaç sefer duydum. Evet yeneriz. Ultisi de var zaten. Ultisi dolu arkadaşımın.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz üzere kısa bir video oldu. Gerek yok yani Gale'ı o kadar da incelemeye. Çünkü zaten biliyorsunuz. Önceki videoyu zaten iki kere oynadık. Çünkü Leon'u ben oynamadığım için fazla belli olmuyor arkadaşlar. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla like, daha fazla Brawl Stars. Bunu unutmayın arkadaşlar.